Bu video trençkot dikim dersinin bir parçasıdır. Bu trençkotun kalıbını jdpatterns.com sitemde bulabilirsiniz. Köprüleri hazırlıyorum. Bir tane hazırladım. Önce bir kenarını yüz tarafından overlock yapıyorum. Onun üstüne de overlocklu kenarı ütüyle katlıyorum. Sonra bu şekilde overlocksuz kenarını içine katlıyorum. Sonra da yüz tarafından 1-2 milimetreden çıma dikişi yapıyorum. Ters yüzünden overlock'un bir kenarından tutarak kapatmasına dikkat edelim. Köprüler hazır, daha sonra keseceğiz. Köprü dikeceğim. Kalıptan önceden köprü yeri için işaret almıştım. Köprünün boyunun işaretini aldım. Köprüyü bu şekilde yüz yüze yerleştirip işaretlerini denk getiriyorum. Ve burayı dikiyorum. Sonra da çevirip ucuna da katlayıp işarete oturuyorum. Ve arasından dikeceğim. Bu arka beden parçası. Burayı diktim. İşaretimiz de burada denk geldi. Ütü yapabilirsiniz. Bu ucunu işaretiden katlıyorum ve bu iplikli yere denk getiriyorum. Bu şekilde tutup bu arayı iğneliyorum. Bu arayı dikkatli bir şekilde dikiyorum. Üstten değil, makinenin ayağını bu araya yerleştirin ve dikin. Ve 5-6 kere git gel yapın. Kemer geleceği için çok sağlam olması lazım. Ve köprü hazır olacak. Diğer bütün köprüleri de 4 parça kol var. Ön ve arka kol olmak üzere hepsinin köprülerini aynı şekilde dikiyorum. Detaylı dikiş süreciyle birlikte tam video ve trençkot kalıbını jdpatterns.com sitesinde bulabilirsiniz.